Merhabalar. Bugün Karatepe köyündeyiz. Bismillah deyip arazi kontrollerimize kaldığımız yerden başladık. Şimdi arkadaşlar devamlı %100 gübre siyah topraktan bahsediyoruz. İçerisindeki iz elementlerden, minerallerden, bitki ihtiyacını karşılayan maddelerden bahsediyoruz. Şu dönemlerde yaşadığımız kuraklıktan ötürü tekrardan siyah toprağın ne kadar topraklarda faydalı olduğunu bir bir arazilerde denk gelerekten sizlerle paylaşacağım. Şimdi arkadaşlar uzun süredir bir kuraklık mücadelesi veriyoruz. Yağış miktarı yok. Özellikle de bitkilerin su sıkıntısında su stresine girmesine vesile oluyor. Şimdi siyah toprak kullandığımız arazilerde genellikle bitkinin su tutma kapasitesini arttırdığı gibi devamlı toprağı nemli ve tebrizli bırakıyor. Bu da bitkinin su stresine girmesini engelliyor. Şöyle göstereyim size. Toprağın ne kadar nemli ve tebrizli olduğunu şöyle göstereyim arkadaşlar size. Bu da bitkinin su stresi çekmesini engelliyor ve bitkinin 24 saat boyunca çalışmasına vesile oluyor. Şöyle tekrardan göstereyim. Evet arkadaşlar, %100 gübre siyah toprak kullanılan arazilerde genellikle dediğim gibi topraktaki kireç tuz miktarını azaltıp organik madde miktarını artırıyor. İçerisindeki bulunan iz elementlerle bitkinin ihtiyacını karşıladığı gibi topraktaki su tutma kapasitesini arttıraraktan bitkinin de su sıkıntısına, su stresine girmesini engelliyor. Teşekkürler %100 gübre.